Arkadaşlar sizinle bu deneyimizde büyüme ve gelişme ilgili şeyler yapacağız. Bu deney nohutla e, deney yapacağız. Bunun için malzemelerimiz kuru fasulye veya nohut olacak ve on on beş adet olmalı. Bir miktar pamuk, su ve tabak olacak. Şimdi ilk şeyimizde pamuğun bir kısmını su ile hafifçe ıslatarak tabağımıza koyacağız. Islattıktan sonra on on beş adet nohutumuzu koyacağız. Evet arkadaşlar, on tanemizi koyduk. Şimdi bu pamuğu da üzerine koyup hafifçe ıslatacağız. Evet arkadaşlar, hafifçe ıslatıyoruz. Islattıktan sonra arkadaşlar bir hafta karanlıkta gözlemleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kabımızı koyduk. Şimdi bunun üstünü kapatıp bir hafta karanlıkta bekleyecek. Bir hafta gözlemledikten sonra geri devam edeceğiz videomuza. Fasulye büyümemizi yaptıktan sonra iki gün sonra filizlenmiş halini göstereceğiz. Gördüğünüz gibi filizleniyor yavaş yavaş. Fasulye büyüme gelişmemizin deneyinde dördüncü günümüz. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş çiçekleşiyor. Bir de yakından gösterelim. Gördüğünüz gibi. Fasulyemizin altıncı gününü gö- göstereceğim bugün size. Gördüğünüz gibi köklenmiş ve çıkıyor.